Anne? Anne? Niye ses vermiyorsun ya? Oo. Bu hediyeler kimden ya? Ha?
Yok çocuğum bir şey değiller.
Oo. Kaset falan da var ya. Eski arkadaşların mı? Aa. Pardon ya anne. Özür dilerim. Maydanoz oldum. Şeye gitti kafam, tamam.
Yok çocuğum şey değil zaten.
Niye böyle yaptın ya dün? Merak ettik seni anne.
Yalnız kalmak istedim biraz. Ama ben Su'ya mesaj attım iyiyim merak etmeyin diye.
Atmışsın, iyi ki de attın zaten. Yoksa kafayı yerdik herhalde biz. Neyse.
Aslı nasıl?
Aslı iyi. Annesiyle birlikte vakit geçiriyor işte.
Bana alınmıyor değil mi? O kadar çok seviniyorum ki onun için.
Aslı seni bilmez mi annem? Eve gitmişsin.
Ayaklarım beni götürdü. Bir şey düşünmedim. Ne bileyim işte.
Anne bir dur. Çok mu istiyorsun sen oraya gitmeyi?
Yok çocuğum öyle dert edecek bir şey yok.
Doğru söyle.
Biz nelerden vazgeçmedik. Vazgeçmesini bildik. Hayat bizi başka bir yere götürse orayı evimiz belleriz. Yeter ki üçümüz bir arada olalım. Hı? Güzel çocuğum benim.
Baba evi gibi olmaz. Orası gibi olmaz başka yerler.
Bunu al. Al. Annem de bunu isterdi.